Okuyorum hayatı. Toprağın üstünden çok altındakilerle var olduğunu. Toprak, ölüme aç, ölüme muhtaç hayat. Ölüm muhakkak ve ölüm mutlak. Tek kapısıdır ölümsüzlüğün. Ölümle tanıştıktan sonra anladım. Sadece bir kimlik belgesi olduğunu yaşamanın. Oğullar ölür, bir kafes olur ölüm. Ana kalbi bir kuştur, azat kabul etmez. Sonra bir mezarlıkta bir çukurun başında, bir kapının ağzında herkes susar, konuşur ölüm. Bazen ölüm vardır, ölümden önce gelir. Mesela bir hapishanede, bir hücrede yaşanır. Sorular hep yanıtsız kalır orada. Sadece konuşan rüyalardır. Biliyorum, yaklaşıyoruz her an. Biliyorum. Oruçlu doğar insan. Ölümün iftar sofrasına.